Kaçak.
Selam.
Selam. Anlat bakalım hangi grup ödeviymiş bu?
Satmadın değil mi? Söylemedin annemlere.
Söylemedim. Gel otur bakayım. Bir hesap ver abine ha. Neredeydin?
Kızmayacağım ama.
Dökül.
Hastanedeydim. Ömerlerin abisi bıçaklanmış. Onları görmeye gittim.
Ne? Kızım sana ne ya herifin bıçaklanmasından?
Ya kızmayacağım dedin ama söz verdin.
İnanamıyorum ya. Bir de yalan söylemiş annemlere. Kızım bak sen inkar ediyorsun filan ama o Ömer yarından bayağı bir hoşlanıyorsun ha, değil mi? Var öyle bir şey. Bak söyle kızmayacağım. Hatta söz veriyorum senin için daha az döveceğim o çocuğu. Söyle.
Ya Doruk iğrençsin şu an.
Hoşlanıyor musun Melisa?
Hayır ya hayır.
Bak yalan yok.
Ya niye anlamıyorsun? Ömer yok. No Ömer.
E ne o zaman peki? O kro abilerine aşık olmayacağına göre ne? Acıyor musun sen onlara? E yazık, fakirler ama onlar da insan. Ha? Yine duyar kasma tripleri mi?
Uf, Doruk boş yapıyorsun şu an.
Kadir miydi adın? Ne? İyi mi peki durumu? Yani ölüm ölüm bir şey yok değil mi?
İyi iyi. Yani bir ameliyat oldu işte. Ama iyi. Neyse çok üşüdüm ben. İçeri giriyorum. Hadi sen de gel. Soğuk hava.
Grup ödeviymiş, yalana bak. Kızım destekli at bir dahakine ya. Başka sınıftayız sanki.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.